Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Fortnite oynuyoruz. Battle Royale'de ekipli mod. Evet, başlıyoruz. on iki. Ne zaman başlayacak acaba? De, biz de oyunlara bakalım bari. Ha, tam başlıyor. Şimdi. Şimdi hobi olarak ev çökertme simulator yapacağız. Bir tane evin yanına gidip. Maç başlasın. Tamam, hadi şu evi çökertelim mesela. Tam çökertmelik. Evet, güzelce kırıyoruz evi. Bayağı sağlammış. He, daha kolay kırma yeri mi varmış? İyi bari. Tamam, hızlıca kıralım o zaman oralardan. Evet. Kırıyoruz. Evde bir türlü yıkılmadı ya. Tamam, hadi kırılsın artık. Tamam. Ha, evi yine iyi yıktık yani. Tamam. Şimdi şuraya düşeceğim. Planladım. Şuraya düşeceğim tam. Kafamda bir şeyler uçuyor sanki. Birbirlerine ateş ediyorlar. Şuradaki siyah taşa gideceğim. Etrafta hiç kimse görünmüyor. Çok iyi. Tamam. Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Tamam, bayağı yaklaştık şu an. Hemen şuraya gidelim. Burada bir tane sandık var. Evet, ne çıkacak? Güzel. Yine işe yarar yani. Altın çıktı galiba oradan. Bu taş ne işe yarıyor? Etrafta adam var mı diye bir bakalım. Şuraya gidelim.
Burada ne var? Küçük kalkan X. Bu ne? Küçük kalkan balonu. Neden her şey küçük olmak zorunda? Bu ne? Hmm, pompalı tüfekmiş. E, yine iyidir yani, kötü değil. O, o ne ya? Bizim takım ne yapıyor? Burada kırmızılı bir şey belirdi. Ya nasıl kanunsuz kente takılıp. Ha, şurada B var. Tamam, hemen açalım. Topla topla topla. Ne geldi? Oy, bayağı güzel. Biz yine bunun etrafımıza bakalım. Burada çok güzel bir araba var. Çarpacağız. Nasıl iniliyor? Ha, şurada bir şey parıldıyor. Çok güzel bir yer bulmuş bizim ekip. Hım, hım, hım. Hangisi daha iyi ki? Aynısı galiba mı acaba? Ya bu ilk yardım kiti işe yarar mı ya? Gerçi yarar ya. Bu ne? Gereksiz. Ya yine birisi arabaya binmiş. Oy, ne yaptırdım arabaya. Ben binsem. Nasıl bineceğim? Hadi götür beni. Uy. Nereye gidiyoruz? Ha. Do istediğim yere götür, istediğim yere. Ne yapıyorsun? O arabayı patlatacağım. Hadi gel gel, şu arabayı patlatalım ya. Bak nereye gidiyorsun ya?
Kaçtı ya. Abi adamlar geliyor. Kaçın. Saldırıyorlar. Bizim ekip nereye gitti? Ben neredeyim ya? Heh tamam, buradalar. Orada ne yapıyorlar ya? Bak bu da pembe arabaymış. Nereye gidiyorsun ya? Ya ben de senin yanına bineyim bari. Hani nereye gidiyoruz? Demek ki bu arabayı bilmiyorsun ha? Bu arabayı binmek istemiyorsun demek ha? Öyle olsun o zaman. Demek buraya binmeyeceksin ha? Binme o zaman. Patlayacak. Bizim takım orada yine yeni arabalar bulmuş galiba. Adamlar saldırıyor. Bunlar ne yapıyor ya? Ya bak arabayı patlatmışlar ya. Gitme. Araba patlayacak. Ah, uy, uy, ne oldu? Ya yok artık ama ne yapıyorsunuz ya? Tamam gel gel gel. Tamam arabanızı patlatmayacağım. Ya ben... Ya siz nereden buluyorsunuz ya bu arabaları? Patlat şu arabayı ya. Patlat patlat patlat. Patlayacak. Kaç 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 kaç. Bu ne? Birisi geliyor. Bir şey geliyor. Hayır. Heh aferin. Vallahi sağ ol ya. Oğlum var ya bizim ekip ne yaptı orada ya? Arabayla ezdi ya. Üf üf. Müktü müktü. Adamı arabayla ne biçim ezdi ya. Var ya adam sayesinde iyi durumdayız şu an. Şunun yerine de bunu alalım. Bu ne ya böyle? Ya taramalıyım şimdi. Var ya bizim ekip arabalarını patlatıyorum ama keşke patlatmasaydım diyorum yani. Arabaları bayağı bir işe yarıyor çünkü. Ben medkit alacağım. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Ya ne oluyor ya? Oğlum kadim kule efendisi kim? Dur, bizim ekip yardım edin. Ekip yardım edin. Ne oluyor ya? Çok fena şeyler oluyor şu an. Adam, adamlar falan gönderiyor oğlum bu. Evet. Saldır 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 saldır. Oğlum bu kuleler boss'a mı dönüşüyormuş? Ne yapacağız ya takım ya? Oğlum ne oluyor, ne oluyor? İyi ki de bizim keskin nişancı tüfeğimiz var. Güzel vuruyor yine. Ne oldu? Oğlum yok edin şunu, yok edin. Şu kalkanlara saldırın, şu kalkanlara saldırın. Ölecek, ölecek, ölecek. Ne oluyor? Hemen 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 patlayacak bir şey olacak. Tam ölüyor. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Uy. Ne çıkacak onun içinden ki? Bu değil bak, ben şunu istiyorum. Bak şu arada bir şey var. Şunu istiyorum ben. Of, bayağı güzel bir şey geldi. O var ya, herkes şu an cam basıyor bayağı. Hayır ya, şu silahı al. Hayır onu değil. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ben silahımı düşürdüm. Heh, tamam. Ya biz kendi aramızda çatışma çıktı ya. Yapmayın. Yapmayın şunu ya. Tamam iyi yendik boss'u ama yapmayın şunu. kırk yedi kişi kalmış. Ya ne yapıyorsunuz? Ya ben şimdi arabayı patlatmaz mıyım? Deminden beri şu arabaya biniyorsun ya. Allah Allah. Yapmayın yani. Şu arabayı patlatırım bak. Ya patlatırım bak. Bu araba neden patlamıyor? Oy ne oluyor? Dur dur patlatacağım ben bu arabayı. Sakın sakın hareket etmeyin. Sakın hareket etmeyin. Ben bu arabayı patlatırım. Bir yandan da demir kasıyorum. Kaçma kaçma. Amaç arabayı patlatmak. Bunlar yine kaçıyor ya. Evet gidelim. Bunlar nereye gitti? Birisi galiba bana vurmaya çalışıyor. Dur ya ben şunların yanına gideyim. Bunlar kim bilir nerelere gitmiştir şimdi ya. Bayağı arabayla gidiyorlar.
Ha buradalar. Tamam yaklaşıyorum. Araba sesleri geliyor. Ben buraya nasıl atlayacağım? Şuradan kayar mıyım acaba ya? Yavaş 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 yavaş. Tamam bizim bizimkiler hiçbir şey yapmıyor ki ya. Boş boş dolanıyorlar. Sadece boş boş dolanıyorlar. Şurada dev gibi kırmızı morlu yerler var. Aa, oraya hangi ara çıktınız ya? Orada ne oluyor şimdi? Oraya nasıl çıktınız siz? Şuradan kayalım. Kayalım. Saçma sapan yerlere gidiyorlar ya. Şimdi bakalım. Evet oraya nasıl çıktılar gerçekten hiç bilmiyorum. Orada trampolin mi var? Allah Allah. Orada adam var. Şu adam mı? Bu ne? Bu ne ya? Allah Allah. Bizimkiler he, buradan gittiler ha. Hop buradan buraya geldiniz ha. Sürekli garip garip yerlere gelmeyin artık ya. Bu neymiş mesela? Bu daha iyi diğerine göre. Tamam. Nasıl oluyor yani? Oradan nasıl zıplıyorsunuz? Ne? Öyle oluyor muymuş ya? Bir şey oluyor orada. Ya bizimkiler uçarak nereye gitmiş ya? Sen neden vuruyorsun ya? Amaç ne? S ne oğlum? Kahraman derecesi S olmuş. Ya öf tamam ben de geliyorum ya. Dur geliyorum, git, gitmeyin. Size yetişmek o kadar zor ki. Tamam. Şunu takip edeceğim şimdi. Ne oluyor? Adam mı var orada? Tamam. Ne oluyor? Bunlar sürekli gereksiz yerler. O orada S kutusu var da çok uzak. Şimdi uğraşmayayım. Ekip olarak saçma şeyler yapmış. Adamın gelmesini engellemek için oraya ateş ediyorlar ya. Uy. Ne yapıyorsun? Fırtına geliyor, fırtına geliyor.
Onlar orada ne yapıyor mor ve mavi ya? Oraya gideyim bari. En fazla nerede kişi varsa orası güvenlidir. Benim neden bu kadar fazla şeyim var ya? Geliyorum. Geldim. Burada sandık varmış. Mavi burada, mor nereye gitti ya? Bunlar ne yapıyor ya? Ha, mor da gidiyor. Tamam, mor pembenin olduğu yere gidiyor. O zaman ben de gideyim. Onlar nereyse ben de oraya gidiyorum. Ha tamam, bu da gidiyor. Ben en arkada kaldım ya. Yetişemiyorum. O ne yapıyor öyle? Garip garip zıplıyor. on yedi kişi kalmış maçta. Bir de şu kahraman rütbesi midir nedir? O S daha ne kadar artacak ya? Ha, buraya base yapıyorlar. Dur, ben yardımcı olurum aslında. Bende bayağı bir şey var. Bir de duvar gelince ne yapacaksınız oradan? Hayır. Kaç kaç kaç. Düşman var, düşman var. Saldırın. Var, orada düşman var. Ne oluyor ya? Ha, şey geliyor, duvar geliyor, duvar geliyor. Kaçın kaçın. Diyorum ki duvar geliyor. O duvarın içine geliyor ya. Ne oluyor ya? Kahraman derecesi S yeşil oldu. Aman. En fazla tahta bende valla. Ben daha kolay yardımcı olurum da. Hatta sizin arabalarınızı yıka yıka demir de toplamışım. Nerede şu duvarlar? Bak her yere yapabilirim. Heh. Tamam. E, oldu işte. Ya burayı neden yaptınız yani mesela? Fırtına geliyor. Buradan geliyor buradan. Ee, suya atlasam canım azalır mı? Hmm. Şuradan atlasam aslında. Tamam, azalmadı, güzel. Şu mor bir duvar şuradan geliyor. Koş koş koş. Sadece üç takım kaldı galiba. Bizimkiler de koşuyor oradan. Aa, en son yaptığımız base. Mor nasıl uçuyor ya? Ben neden uçamıyorum? Ben ancak koşuyorum. Duvar bayağı yaklaşıyor şu an.
Burada bayağı bir şey varmış ya. Aslında topladığım şeyler o kadar şu an full ki artmıyor da. Geldim. S artı olunca bir de bir sürü artı özellik geliyor. Nasıl koşmam lazım? Oradan atlasam canım azalır. Ne yapacağız? Kaç kaç kaç. Oh. Tamam. Hemen medkit basıyoruz. Bir tane daha basalım. Adamlar beni getire getire en kötü yere getirdi ya. Canım azalıyor. Ben de neden oluyor diyorum. Bir de maçta sadece on kişi kaldı. Bir, onlar da bizim ekipten zaten dört kişi var. Tırman hadi. Tamam. Bunların yaptığı şey belli değil ya. Fırtına canavarı pom. He, bu ne mesela yani? Bu ne işe yarıyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. Böyle bir adama dönüştüm. Şu an hiçbir fikrim yok. Of, bayağı iyiymiş bu arada. Bayağı boss gibi bir şey olduk. Ben böyle mi kalacağım? Gerçi önüme çıkan adamların hiç şansı yok şu an. Şuraya atla, şuraya. Bu mor nereye gitti ya? Artık sizden daha hızlıyım. Ama silahlarım yok. Öyle bir sıkıntı var. Hiçbir şey toplayamıyorum. Aa, birisi ölmüş orada. Kim öldü? Hemen söyleyin bana. Birisi ölmüş orada ya. Yardım etsenize şuna. Ben neden yardım edemiyorum mesela? Yardım edemiyorum. Maalesef. Şuna yardım etsenize. Acilen, acilen duvar geliyor. Duvar geliyor. Bu canavara zar zor dönüştüm zaten. Tamam. Buraya gelin ya. Bütün ekibin ölmesine izin veremem. Çok az kişi kaldı zaten. Garip garip sesler çıkartıyor bu. Bizim mavili adam galiba çok üzücü bir şekilde öldü. Ben moru takip ediyorum. Mor biliyor.
Mor. Benden kaçışın yok. Bayağı güçlü bu arada bu. Uy, bu kim ya? V S başlıyor. Uf of of, adamı nasıl aldım? Tamam. Ben çok güçlüyüm. Şimdi bunu anlayabiliyorum. altı kişi kaldı. üçü bizim takımdan. Hatta dördü bizim takımdan. Mavili de geldi sonunda. Tamam, çok iyi bir ekip olduk. İki kişi kaldı şu an düşman. Onları halletsek yetiyor. Bir zıpla sana. Doğru düzgün zıplamıyor ki bu ya. Bir de alan bayağı bir daraldı şu an. Bir de şimdi benim oradaki canım yüzde doksan azalınca acaba ölüyor muyum? Umarım öyle bir şey olmuyordur. İnsanken daha iyiydi. Ama neyse, canavarken tek vuruşta yıkıyorum. Tek vuruşta. Hayır. Umarım insan dönüşürüm önce. Bir... Ne yapıyorsunuz ya? Şuraya atla, şuraya. Ay, elim kaydı ya. Yani yanlışlıkla kırdım. Bizim morlu nereye gitti ya? Hayır. Kaç. Bizim morlu nereye kaçtı? Ha, şuradaymış. Tamam. Ben neden kaçıyorum ya? Siz ne yapıyorsunuz? Ben çok güçlüyüm bak. Demir bile tek vuruşta yıkar. Aa, şurada bir adam var ya. Aa, kazandık. Kazandık. İlk defa oyunda birinciyim. Evet, ilk defa birinci oldum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Uf, çok iyiydi ya.